Arkadaşlar ben moderatör arkadaşınız Talha bin Ubeyd, Hüddamın Fısıltısı kanalının kurucusu, kurucusuyum. Ee, daha önce de musallat hastası yaşamış Mehmet ağabeyimle e, ikinci part e, konuşmamıza başlıyoruz. Kendisi cinler hakkında, daha önce yaşadığı olaylar hakkında bilgi veriyor. Onların nasıl geldiğini birinci serimizde sizlere anlatmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, cinlerle münasebetiniz oldu. Yani onların size musallat olduğu durum vardı.
Evet.
Onlardan bahsettiniz. Onlar hakkında bize verebileceğin bilgi veya götürüldüğün yerler hakkında bilgi. Mesela silüetleri en çok neye benziyordu? İnsanlar gerçekten bunu merak ediyor.
Abi nasıl söyleyeyim sana, yani hep perdeli geldikleri için çok farklı bir şekilde anlatma şansım yok. Ama perdeli olarak anlatabilirim. Mesela deminki gösterdiğin gibi şeylerini, açıklamalarını verebilirim sana.
Peki burada e, izleyicilerimize de ben birkaç tane örnek göstersem bunlara benzeyip benzemediğini bize söyleyebilir misiniz?
Söylerim.
Tamam. Daha önce gördüğünüz silüetler bunlara benziyor muydu?
Ona benzemiyordu abi.
Peki yani bu bir hayvan görüntüsü mü veriyor size? Ne veriyor? Ne izlenim var bunda?
Çok farklı bir izlemi var yani.
Buna benzemiyordu kesinlikle.
Yok, buna buna benzemiyordu cinlere.
Peki. Daha önce gördüğünüz şu aspiratörün yanındakine benziyor muydu?
Aynen. Aynen o kılıkta.
Bu kılık.
Aynen.
Kameraman arkadaşım uyarıyor görünmediğini, kameraya çıkmadığını söylüyor. Biraz daha yakınlaşmasını, kameranın zoomlamasını rica edeceğim. Kameraman arkadaşım acaba görüntüye çıkıyor mu? Bize net bir bilgi verirsen. Evet. Bu kılıkta. Peki bunun biraz daha görüntülü halini göstermek istiyorum.
Olur.
Gördükleriniz hiç buna benziyor muydu?
Evet.
Kameraman arkadaşımız zoomlar mısınız?
Evet.
Buna benziyor muydu?
Benziyor.
Bu, bu şekilde mi geliyorlar?
Aynen.
Bu bir mümin cin diyebilir miyiz peki tesettürüne bakarak?
Olur.
Size de bu şekilde mümin gelen var mıydı?
Mümin gelen yoktu abi. Hep <clears throat> Ermeni olarak.
Kameraman arkadaşım kesin aldınız mı? Aynen bu şekilde geldiğini bizzat musallat hastası e, Mehmet abim bildiriyor.
Peki böyle gelip sizi iki kişi kanadın yani kollarının arasına alıp ırmağın kenarına götürüyordu.
Aynen.
Peki gece hangi sularda orada oluyordunuz en çok?
En geç bir buçuk, iki, üç, aynen dört buçuk saatin arasında hep sürekli oradaydım ben onlarla beraber.
O civarlar.
Sürekli işkence görüyordum.
Peki onların hiç düğününe katıldınız mı?
Düğünlerine katılmadım. Çünkü beni o şekilde davet etmediler. Sadece dediğim gibi iki tane bayancıyım vardı. Evlenmeye teşvik ediyorlardı. Bunlarla bu şekilde yaşadım. Ama evlenmeyi de kabul etmedim.
Kameraman arkadaşım.
Hâlâ peşinde mi?
Peki şu an halen peşinizde mi? Tamamen bitti mi?
Değil, bitti.
İzliyor mu? Peki o dönemlerde e, musallat hastası olduğunuz dönemlerde evde yalnızken veya birileri varken arkanızda, sağınızda, solunuzda birinin sizi takip ediyor hissiyatı var mıydı?
Aynı. Takip ediliyormuş gibi.
Peki size mesela e, musallat hastalarında en çok görülen, özellikle sosyal medyalarda anlatılan bir deyim var. Diyorlar ki işte eğer musallat hastasıysan gördüğün kişiler hakkında size bilgiler verilir diyordu. Bunun gerçeklik payı var mı? Kişiler hakkında bir bilgi veriliyor muydu size?
Bana vermediler abi. Ben o şekilde bilgi almadım ama yani sürekli işkence, öldürmeye teşebbüsü. Atıyorum boğmaya teşebbüsü. Merdiven altında su vererek boğmaya çalışıyorlardı.
Peki şu an sizi hiç rahatsız eden var mı?
Yok, çok rahat.
Peki gece uyumuyordum diyorsunuz da velev ki uyusaydınız veya akşam e, gündüz yatıp da akşam uyandığınızda yorgun mu kalkıyordunuz yoksa gün boyu sürekli uyur muydunuz?
Yorgun kalkıyordum. Uyuyordum.
Peki böyle sabit bir yere dalıp kaldığınız oluyor muydu?
Hiç hareket ettiğimi bilmiyordum.
Vücudunuz uyuşuk haldeydi.
Aynen. Ruh gibi.
Peki ne düşünüyordunuz o dönemde? Size ne hissiyat veriyorlardı?
Abi bana düşünme pozisyonu vermiyorlar zaten. Onlar kendileri istediği gibi istediği yere yönleniyor. İstediği şekilde veriyorlardı. İstediği şekilde götürüyorlardı.
Peki kuvvetliler mi?
İstediklerini de yaptırıyorlardı. Çok kuvvetli.
Hiç onlara vurmayı denediniz mi?
Denedim ama yemedi.
Yani sizden rahat kaçıyorlardı.
Vuramadım. Tabii canım. Çok rahat. Vurdurmuyorlardı yani.
Peki halk arasında sürekli söylenen bir duyum var. Ee, cinlerin parası soğan kabuğu, sarımsak kabuğu deniliyor. Aslı var mıdır?
Abi bunları görmedim.
Peki size hiç para verdiler mi?
Vermediler.
Peki sizden hiçbir şey istediler mi?
Sadece şöyle söyleyeyim sana. Yani bizim yolumuza geleceksin. Bizden yaşayacaksın. Hep bu şekilde teşebbüslerle geldiler bana. Ama yaşamayı da tercih etmedim onlarla. Sürekli işkence yaşadım.
Evet. Peki hiçbir eşyanızın kaybolduğu oldu mu evden? Götürdüler mi hiç?
Atletimi götürdüler.
Atletini. Peki atletine bir işlem yapmış olabilir mi? Sonradan buldunuz mu atletinizi?
Gittiğini biliyorum ama geldiğini bilmiyorum.
Peki atletin evden gittiğini gördünüz mü? Yani hiç kimseyi görmeden atlet uçarak mı gitti yoksa elinde alıp ha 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 yaparak mı gittiler?
Onlar götürdü. Aynen, aynen.
Peki onlar en çok ne söylerdi?
Abi çok çatavatlı geliyorlardı. Yani çatavatlı geldikleri zaman gülüştü, hareketleri bir tuhaf. Yani nasıl söyleyeyim sana? Kahkaha atarak.
Peki günümüzde birçok e, musallat hastası görüyoruz veya dışarıda delirmiş, akli dengesini kaybetmiş, akıl melekelerini yitirmiş insanlar görüyoruz. Onların hareketleri onlara benziyor muydu?
Benzemiyor. Çok farklı.
Benziyor, değil mi?
Bana gelenler çok farklıydı. Yani mesela bazı arkadaşımın eşi de yaşadı. Ama onunki de çok farklıydı.
Peki musallat hastalarına buradan ne demek istersiniz? Nasıl bir e, onlara nasıl bir direktifte bulunursunuz?
Zemzem suyuyla, okunmuş yağla, hakiki zeytinyağıyla içmelerini, vücuduna sürmelerini, zaten vücuduna yağı sürdüğü zaman gelmiyorlar.
Peki sevdikleri koku, sevmedikleri koku var mı?
Zemzem suyu iç. Bendekileri hissetmiyordu abi. Ben hiç o şekilde bir şey yaşamadım. Ama yani normalde diyorum ya sana, çok pis şeyleri tercih ediyorlardı. Affedersin, bok, çamur.
İnsan, insan pisliği mi?
Aynen.
Peki e, sirkeyi severler miydi? Sirkeden kaçtıkları söyleniyor. Bilginiz var mı?
Ben kullanmadım abi. Bana hiç bu şekilde de gelmediler. Geldiler diyemem çünkü yani diyorum ya, çok pis kokuyor. Sidiği çok seviyorlar.
Sidiği çok seviyorlar.
Aynen. Çünkü sidikle onların bağdaştığı bir konular vardı.
Mesela örnek verebilir misiniz? Sizin bildiğiniz bir şey var mı sidikle alakalı?
Sürekli sidiği taşıtmayı istiyorlardı işte. Yani o arada mesela rahatsız olduğum için onu taşıyamıyordum. Onlara dedim benim gücüm kalmadı, taşıyamıyorum. İşte şu şekilde bu şekilde yok taşıyacaksın iddia ediyorlardı benimle. Ama maalesef hiçbirini yaptıramadılar, yapmadım.
Peki sizi maddi manevi zarara uğrattılar, uğrattıklarını düşünüyor musunuz?
Uğra, uğradım abi, uğramaz mıyım?
Ne yaptılar mesela? Nasıl bir maddi zarar verdiler?
Mesela iş yerime gidemiyordum. Gece onlarla beraberim, gündüz yatıyorum. Dükkanım kapalı. Hocaya gidiyorsun, para veriyorsun.
İş yeriniz kapandı tamamen.
Tabii. Bu şekilde zararlara karşı kalıyoruz. İzleyecek olan arkadaşlar da rahatla izleyebilir yani bunu.
Onlara ne e, önerirsiniz? Ne yaparsa korunurlar cinlerden, vesveselerinden, musallat durumundan?
Abi şimdi nasıl söyleyeyim yani herkese farklı farklı geliyorlar. Sana farklı, bana farklı, öbürüne farklı. Ayet-i kerimeyi okuyabiliyorsa kurtarır kaçar. Okuyamıyorsa yandı. Her türlü ma- mağarada aynı.
Yani burada ihlaslı olmak, İslam ahlakına sahip olmak, Allah'a tam teslimiyet önemli.
Tabii ki yani
Kulluk görevlerini yerine getiren birine cin musallat olamıyor yani.
yapıyorsa buna işkence yapamıyorlar.
Peki hiç ee, onlarla görüşürken madde bağımlıları işte bazı halüsinasyonlar görüyormuş. Onların gördükleri acaba sizin gördüklerinizle aynı mıdır?
Aynı değildir abi.
Onlar hayal ürünü yani.
Aynı.
Ama sizinki bizzat yaşadınız, gördünüz.
Birebir yaşadım ben çünkü onlarla. yedi, yedi tane vardı.
Peki.
İkisi bayandı. Beş erkekti. beş yüz yetmiş yaşındaydı bir tanesinin. Özellikle yani çok iddia ediyorlardı bu şekilde olduklarını. Hoca inanmıyordu zaten sen beş yüz yetmiş yaşında yoksun diye. Bunlara bu şekilde kıyaslamasını veriyordu. Hayır sen yalan konuşuyorsun. Biz doğruyu konuşuyoruz diye kıyaslıyorlardı.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim hocam. Ne demek.
Çok sağ olun.
Sen de sağ ol.
Evet arkadaşlar, ben Hüddamın Fısıltısı Talha bin Ubeyd. Ee, bir musallat hastası, e, musallat sorunu yaşamış Mehmet ağabeyimle birlikteliğimizin sonuna geldik. Bak bak eğiliyor, kalkıyor, hareket ediyor.
Bayağı da şiddetli.
Merhaba. Şu an karşımızda üç kişi var arkadaşlar, evet. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyor musun abi üçünü de?
Aynen.
Nasıl suda oynuyorlar?